Direkt hazır sunucuya sokuyorum.
Demire
Bir de o daha iyi oluyor mu gibi. Bak ama mesela Avrupa'da şu an sunucu yok yani böyle iyi çeken, gözüken okey. Artı
Erken erişimde ya daha sıkıntılı ya.
muhtemelen öyle abi. Muhtemelen öyle. Merve hoş geldin. Hay bak Demboy, sana bir şey söyleyeyim mi? Oyun beni sardı ama oyunu oynayamıyorum. Problem orada yani.
Gene attı. Yok.
Öyle mi?
Beni attı.
Hayır
Severim lan böyle. Allah bana atmadı.
Gelirsiniz <unintelligible>
Ha beni de attı.
<laughs> Ya bak işte
Kalpsiz adam atacak da beni atmayacak mı?
buna ne yapılabilir şimdi?
Ya.
Maçtan ayrıldım tekrardan. Oyuna giremiyoruz ki. Oyuna girsek keyif alacağız. Oyuna giremiyoruz. Başka gün deneyelim bence de. Şu an tadı çıkmıyor bunun yani.
Olabilir.
Bence bunu hafta içi başka bir gün deneyelim yani. O zamana kadar belki bir iki update de gelir.
Son bir el daha şey yapalım.
Deneyelim mi diyorsun son bir kere daha?
Bir son daha deneyelim.
Tamam deniyorum.
Adam gibi oynatamadık.
Yok, Phasma girmeyeceğiz abi. Scrabble It oynayacağız. Tabii Scrabble It oynayacağız aynen. Mükemmel resim yetenekleriyle. Moon Better selamlar.
Sadullah abi banlı ama o oyunda.
Hayır, böyle bir şey yok. Ben mouse'la çekiyorum yavaş yavaş.
<laughs>
Girdik abi.
Evet, oyun sarıyor ama bu sorunlar can sıktı Winners, katılıyorum. Chat'te de benimle aynı düşünen bir sürü kişi vardır diye de tahmin ediyorum yani.
Evet. Oyun potansiyel vaat ediyor ama teknik problemleri var.
Ya bak oyun tip olarak, çizimler olarak mesela Sea of Thieves'e çok benziyor. Sea of Thieves'in kendi Battle Royale'i de var ama böyle hani onda loot mantığı bu kadar yok yani. O da güzel. Mesela Sea of Thieves'in kendi Battle Royale'i bundan kat kat daha güzeldir belki ama bundaki daha fazla loot olayı daha bir çekti beni, bilmiyorum. Yani Sea of Thieves'in yeri bambaşka bende ama
Ya. Ekrem abi gel buraya.
Alp al. Arbalet vereyim sana.
gerek yok ya.
Kim vuruyor lan bana? Kim elledi beni?
Ekrem abi kaçma. Ekrem abi gel.
Ali Esed olabilir ama yani bilmiyorum. Ben normalde Sea of Thieves'i Panda Boşluk Koa beraberken oynuyordum. Şu an öyle bir beraber oynama gibi planımız yok ama yani. Millet birbirini dövüyor abi cam bardakla ya. Yemin ediyorum kaos hakim oyuna. Efendim baba.
Aha kafam.
<clears throat> Geldim. Hı? Yok hayır hayır, o hiç güzel değil, boş. Arkadaşlar beni 8.30'da bir uyarsanıza.
Tamam.
Tamam.
8.30'da bir uyarın. Bugün anacığımın bu hafta sonu yani annemin full çalıştığı zaman. O yüzden babamla tabii ki de ne yapacağız? Bir minik pizza partisi. <laughs> Ayıptır söylemesi. Evet ya Halil, valla güzeldi, keyifliydi Sea of Thieves bizim. Ama bayağıdır oynamıyoruz. Aslında yeni içerik de gelmiştir. Ama çok fazla yeni oyun geliyor şu ara. Onlara herkes hani koşturuyor. Kırık cam şişe o, bardak değil abi, aynen.
Dolmadı mı ya?
Geçen bir haber gördüm Alp, zaten canım sıkıldı. Cyberpunk'ın 2021'e erteleme ihtimali varmış.
Oha.
Ya o aralık ertelemesi çok zaten belliydi yani.
Queen Philippines kesinlikle.
İleride
Aynen öyle Mr. Bates, o da doğru.
Aha.
Scribbled ekibi kimler peki? Vallahi bilmiyorum artık. Hadi sonunda bir oyuna girdik, hadi bakalım. YouTube'a falan atmayacağım bu arada bunu.
Nereye gidiyoruz?
Sinir oldum Zehra'ya. Vallahi sinir oldum. Kaçtır giriş çıkış delirdim yani. Ben Forgotten Temple'a gidelim diyorum.
Tamam hadi gidelim.
Çünkü orada iki tane birbirinden bağımsız chest var.
Tamam hadi gidelim hadi.
Bir tanesine çökebiliriz. Hemen işaretleyin. Hı.
Ben koştum chestlere zaten.
Koş abi.
Ben gemi bakıyorum var mı diye.
Etrafta gemi var mı diye biriniz baksın aynen. Ben koştum anasını satayım. Sinirlendim şu an.
Görünürde gemi yok.
Abi direkt bizim çıktığımız yerde chest var.
Direkt yanımızda Alp. Direkt yanımızda. Al onu.
Nerede?
Sol tarafta.
Ben neredeyim? Ben mavi miyim? Ben neyim? Ben maviyim.
Aynen mavisi.
Ha, koydum işareti.
Anında burada chest gördüm. Kalpsiz geldi.
Aha.
Kalpsiz.
Gel al al al.
Ha, eyvallah.
Gemiyi bırakıyoruz değil mi? Kimse yok. Bir şey oldu.
Bu ne abi? Top yükseltmesi. Kazma. Oo, yarım namlulu tüfek. Oo, oo. Misket tüfek. Sniper var. Sniper isteyen var mı?
Sen al sniper'ı.
Sen vururum ben istiyorsun. Ya da sniper'ı sen vur.
Ben ikinci kata gidiyorum.
Ben sniper alayım o zaman, sana yarım namlu salayım kalpsiz.
Ben
Silahla iyi oynuyorum diyorsan al.
tamam. Yok yok. Ben o kadar kol yok. <laughs> Arbeleti de al.
Arbeleti al, ben alamıyorum. Ben de şu an bir tabanca bir de tüfek oldu. Çok güzel.
Aa, ya arbeleti alıyorsun ya şeyi alıyorsun, tüfeği.
Aynen.
İki, gelin arbeleti alın buradan. İki tane arbalet var burada. Siz alın istiyorsanız.
Arbelet bulunur ya. Siz etrafı lootlayalım seri bir şekilde. Tahtamız falan bak şimdiden çok az. Direkt topla.
Tamam. Koşuyorum.
Bende 40 tane tahta var daha şimdi.
Burada bir sürü bak.
Hazırlık yapma.
Bir sürü tüfek var abi burada. Buraya gelmek isteyen... Oy.
Tuhaf sarı bir şey var. Bunlar ne? Ses çıkarıyor.
Oo.
Sen maviydin değil mi? Geliyorum.
Ben güzel bir şey bulduğuma inanıyorum şu an kendime yönelik. Abi çok güzel benim ekipmanım oldu. Silah konusunda çok güzel ekipmanım var arkadaşlar. Onu söyleyebilirim.
O ikili silah çok iyi ya.
Ben şuradan bir ışınlanıyorum.
Evet.
Ben buradan bir ışınlanıyorum. Bak beni direkt böyle fark...
Nasıl ışınlanıyorsun oradan?
Abi böyle burada Q'ya basılı tutuyorsun durduğum yerde.
Aynen. Dolana kadar basılı tutuyorsun.
Ölürsem silahlarım... Ne oluyor?
Silahların kalıyor ama mermilerin gidiyor.
Silahların kalıyor. Envanter gidiyor.
Envanter gidiyor.
Tamam ben buradan bir sürü şey topluyorum.
Ben şurayı bir işaretleyeyim, buraya geri döneceğim.
Siz de toplayın abi.
Oraya girme Sadullah abi.
Hı?
Dolaşın etrafta dolaş. O ne? Kürek.
Abi yok burada hiçbir şey.
Topla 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 topla.
Gemimiz nerede bizim ya?
Top yükseltmesi buldum.
Düz öyle devam et. Denizi görünce.
Abi gemi yükseltmeleri de çok önemli. Gemi yükseltmeleri de çok önemli.
Ben üçlü yükseltmeyi buldum. Ön topları buldum gene.
Alandayız bu arada. Gemimize bir gözünüz de gemimizde olursa fena olmaz.
Ben 74 top güllesi buldum. 10 tane de balık.
Önümde düşman var.
Tahta da buldum. Önümde düşman var.
Soru işareti sandık var.
Hemen gemiye girelim.
Açamıyor muyuz onu?
Vuruyorsun abi, vurman lazım.
Gemideyim ben, sakin.
Güzel.
TNT buldum.
Ben her şeye vurayım o zaman ya.
Balık mermisi buldum ben. O ne işe yarıyor ki acaba? Ne atıyorsun?
Bilmiyorum, ben de buldum aldım.
Herkesin tüfeği falan var değil mi? Bir sürü tüfek vardı çünkü.
Döner top aldım gene. Küçük atış aldım.
Var var, çakmak şeyim var.
Benim yancı tabancam yok.
Onu da bulursun abi. Onu da bulursun. Adada var.
Dolaş abi çıkıyor. Hop. Of, drop damage yokmuş, tamam.
Çok yok drop aynen. Hatta hiç yok gibi neredeyse. Tahta daha çok lazım. Tahta az toplayabildik söyleyeyim.
Tahta bende 18 var.
Ben 60
Yükseltmeler ne durumda?
Tahta çok lazım.
tane falan topladım.
Yükseltme bende 2 tane döner top yükseltmesi var.
Ben başka bir yere daha ışınlanıyorum.
Yakında adam mı var?
Yo abi.
Tekrardan ilk geldiğim yere mi geldim böylelikle?
Abi burada bak tüfek var alacaksan. Tek çakmaklı tüfek var.
Benim yok ya.
Bence al. Arbelet yerine tüfek daha iyi abi.
Tamam, ben her şeyimi buldum.
Sadullah abi.
Ben
Sen
Bir gemiye
köpek balığı buldum.
buldun mu? Tamam. Tamam, gemiye gidelim.
Köpek balığı tüfeği buldum.
Envanteri boşaltalım.
gidip her şeyleri boşaltalım abi.
Aha, başkasının gemisini buldum. Batırmadım lan sizi, gelin lan buraya.
Tıpasını çek, tıpasını çek. Gir direkt tıpasını çek, tamam mı?
Tamam gideceğim. Hadi oğlum.
Şimdi bu loot'ları nasıl koyuyoruz yerine?
Aynen. Abi direkt burada her şeyi koyabiliyorsun E tuşuyla. Bak gel Sadullah abi şuna tıkla.
Tamam.
Sonra mesela silahına tıkla, gel buradan mermi al abi.
Tamam.
Mermi alabiliyorsun.
İki top birden koydum şeye, ön tarafa. Güzel oldu.
Ben yükseltme yapıyorum. Bir tane top yükseltmesi buraya yaptım.
Yok ya, içeride adamlar var ya, bunlar beni sokmaz.
Öyle mi diyorsun?
Hı hı. Ben loot yapayım, devam edeyim.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Alandayız. Hala adada lootlamadığımız yerler olabilir. Ben adayı lootlamaya devam ediyorum o yüzden. Civciv hoş geldin. Aleykümselam
Abi
Evet, evet.
canım benim.
birer tur odun biz de alalım da senin yetişemediğin zaman da biz de vuralım. Onar tane alalım.
Tabi tabi.
Okay.
Mantıklı.
Ya, ben bu arada odun olduktan sonra iddia ediyorum bir kişi çok rahat yetişiyor ya.
Tam Sadullah abi sende ya.
Hani 5 kişi biri.
Kral adam.
Ha, yok, rahat oynayın yani.
Ben tamamım. Aa bak şurada soru işareti kutusu var.
Güzel, ben topluyorum soru işaretlerini. Enes'cim aleykümselam, hoş geldin. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Biraz biraz bizi zorladı bu oyun sokacak diye ama bu sefer girdik. Bu sefer iddialı mıyız? Değiliz ama olsun.
Lan vurma.
Aldın mı abi sen?
Selamünaleyküm.
Tamam. Maşallahımız var bu sefer. Maşallah maşallah.
Evet, fena değiliz bu sefer ya. Bende bir sürü mermi oldu.
Biraz şanssız başladık ya.
Ben gidiyorum ya, ben dostçum.
Emir, insanlarla konuşacağına adam akıllı gelsene gemiye abi. Ne yapıyorsun millete?
Oğlum adam tüfekle.
Ben oyunun yapımcısıyım da sadece bakıyorum da.
Bence adam öldürecek Emir'i. Kaşınıyor bu da. Başka bir yere ışınlanıyor.
Bu ne ışınlanma? Nereye ışınlandım ben?
Gemiye.
Tüm sandıkları aldınız değil mi?
Oo, diğer adaya.
Herhalde aldım.
Bir saniye.
Diğer adaya ışınlandım ben.
O ben de hızlı keskin nişancı tüfeği buldum. Onu aldım. Misket tüfeğinden daha iyidir değil mi chat bu? Oy. Chat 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 chat. Ben başka adadayım.
Alp artık müttefiğimiz var. Artık müttefiğimiz var Alp.
Neyimiz var?
Müttefiğimiz.
Gerçek mi?
Bir tane gemiyle müttefik işi yap.
Helal lan.
<laughs>
Abi ben bambaşka bir adaya ışınlandım ve
Burada ben de ve burada bir sürü soru işareti var. Hepsini topluyorum.
Döndüm gemiye ben.
chat bir şey söyleyeceğim. Chat bu daha iyi değil mi? Aa, ölü bölge. Biz ada ama şeydeyiz.
160 tane tahtamız var abi.
Abi benim üzerimde bile 70 tane var şu an, topladım ben yeni.
Gemiye dön o zaman istersen.
Gemiye dönün hadi. Gidelim.
Dur, soru işaretlerini topluyorum.
Başladı çünkü.
Bir sürü soru işareti. Hemen sonuncusunu da alıp geliyorum. Bak bir tane daha buldum.
Oo, chest açıyorum. Abi palan var artık. Artık palan var.
TNT alamıyorum. Of adam beni buldu. Kaç.
Bir şey söyleyeceğim. Balık fırlatıcı ne?
Balık fırlatıyorsun.
Bu ne oğlum, ben bunu kullanmam. Ben hızlı keskin nişancı tüfeği var burada.
Of kaçtım. Son anda kaçtım. Adamlar basıyordu beni.
Güzel.
Işınlandım son anda.
Çok sağlam lootumuz var. Yalnız yavaştan gemiye toplanmamız gerekiyor.
Ha, ben geldim. Mermi alıyorum.
Işınlanın, biz gemiyle gidiyoruz. Ayrıldık adadan.
Tamam ben de ışınlandım geldim. Sıkıntı yok.
Benim daha işim var. Ben daha gelmedim.
Tamam. Çok değişik gülleler aldık Alp. 50 tane ağır güllemiz var. 8 tane antitop var.
Şu an bir şey söyleyeyim mi? Şu an çok sağlamız tahta buldum yine. Mermi buldum.
160 tane tahtamız var.
Tamam 20'şer tane falan alın üzerinize ya da 10'ar tane.
Topları doldurdum ben.
Sadullah abi yetişemediği bir durumda biz de gireriz.
Tamam.
Ben alandan kaçıyorum gemiye.
Çok çok iyi. Aa bak, bu eli de alamazsak artık uçan tekme atalım hadi.
Evet ya çok iyi loot yaptık bu sefer. Tamam ben şimdi
Katıldım sen de Hafız Boylar chatte.
yukarı çıkayım. Ön tarafta da toplar var haberiniz olsun. 2 tane top var ön tarafta.
Efendim Last Snacks'a var 3. ayında, selamlar. 3. ay kutlu olsun demiş. Canım benim, çok teşekkür ediyorum. 3 aydır abone olup beni desteklediğin için. Kesene bereket. Cansın 2 varsın 3. ayında kutlu, mutlu, tatlı olsun. Hayvız Boylar seçi chatte. Hoş geldin Ecot'cum, hoş geldin bacım sen de.
Alp galiba sandık açınca havai fişekler o yüzden çıkıyormuş. Sen açtın şimdi.
Evet açtım.
Tepki çekiyorsun yani oraya böyle. <laughs> Burada sandık açıldı diye.
Aa. Neyse bu arada bu çok iyi info. Bunu verdiğin iyi oldu.
Bunu bilmemiz iyi oldu yani. O ben bir sürü yükseltme, bir sürü tahta, kafayı yersiniz şu an kafayı.
Gökyüzünden gözüküyor.
Zil çaldı.
Ben çalıyorum ben.
Ha.
Abi.
Biz de oraya doğru mu geliyoruz? Kim kullanıyor gemiyi şu anda?
Ben kullanıyorum ben.
Emir.
Alp'e doğru git bari biz de lootlayalım orayı. Orada bayağı Alp'in alamayacağı şeyler vardır.
Işınlanıyorsunuz zaten. Ha.
Bence sizin gelmenize gerek kaldığını düşünmüyorum. Ben her şeyi lootladım gibi çünkü.
O zaman hadi gel ışınlan.
TNT 3 tane var, almana gerek yok, istiyorsan alma. Sen bilirsin.
Tamam almıyorum, güzel. Onu söyledin de iyi oldu. Dönüyorum.
Bu kim dibimdeki? Sadullah abi. Görev yerimde iner misin?
Adamlar
O balık mı fırlatıyorsun sen onda, o ne öyle ya?
Closed Honey yani onları sen ücretsiz olsan da dolandıramıyorsun Twitch'i.
Ya, özel plan. İster misin, sana vereyim mi?
Onlar bana gelmiyor yani. Ama olmaya devam edebilirsin tabii, eğer öyle bir şey oluyorsa sen bilirsin.
Balık yemini bu silah atıyor arkadaşlar.
Aşağıda var abi. Bir sürü var aşağıda balık.
Red Cat selamlar.
Fırlatabilirsin. O zehir mi atıyorsun? O ne?
Görmeyenler.
Şş, alıyoruz değil mi?
Alıyoruz alıyoruz, hazırız. Baya gayet.
Elinizde birkaç tane bence can şişesi de alın abi savaş sırasında kullanabileceğiniz. Böyle full artı full hazırlanın ya. Full artı full hazırlanın yani. Ben 3 tane mesela can şişesi aldım. Palam var. İkili tabancam var. Keskin nişancı tüfeğim var. Bak ırgat yükseltmesi veriyorum. Yapıştır. Başka. Top yükseltmesi veriyorum. Yapıştır. Dümen yükseltmesi veriyorum. Yapıştır. Basit döner topu nasıl veriyoruz? Verdim.
Onları ben verdim.
Ben bir daha verdim.
Yükseltmesi varsa tamam. Güzel.
Ay, gemiden düştü.
Kaptan düştü.
Nasıl gemiden?
Kaptan düştü.
Tamam, yeni kaptan atanıyor.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Q'la geliyorum.
Yeni kaptan atıyoruz.
Geldim. Hadi lan oradan, ben yerime geldim.
Sol yapın. Emir sol yap Emir.
Arkada da top varmış.
Sol sol gideriz gideriz. Sıkıntı yok.
Emir. Abi gemi niye iyi bizim gemimiz değil? Bak en üzüldüğüm şey işte. Gemi bizim gemi değil ya. Bir gazlandık vallahi.
Ya şurada gemi var ileride.
Kaptan, bu
Karşıda.
Şş, bana bırakır mısın Emir?
bizim gemimiz değil mi?
Değil ya.
Gitmedik mi ona? Gitmedik mi ona? Bir dakika bırakıyorum. Bırakamıyorum.
Oha, artık arkaya da cannonball koyduk. Artık arkada da cannonball'umuz var.
Hı.
Evet. Önde de var, arkada da var.
Tamam.
Her yerde var şu an.
Çok iyi yükselttik gemiyi o zaman.
Adamlar orada. Bir tane gemi orada bu.
Arkadaşlar kaptanınız konuşuyor. Yelkenleri rüzgara göre ayarlayalım.
Şu turuncu işaretin sahibi kaldırsın onu.
Ben
Emir senin galiba.
Aynen, işaretler kalksın. İşaretler kalksın.
Kaldırdım.
bütün topları doldurdum ben.
Ben gemiyi işaretliyorum sadece size. Gemiyi görün diye.
Yelkenler rüzgara göre ayarlandı mı?
Ayarlıyorum.
Ayarlan.
Adamlar loot yapmaya adaya gitti Alp. Bence saldırmak için en iyi fırsat şu anda.
Güzel. Hangi ada? İşaret alayım.
İşaretledim sarıyı işaretledim bak.
Tamamdır, gidiyoruz.
Adamlar durdu adanın orada.
Bunu bir ara ben şey yapayım chat. Abonelerle birlikte, aboneler özel 16 kişilik server kurayım. Aboneler VS'si. 4 vs 4 vs 4 işte 3 4 tane takım. Keyifli olur.
Kaptan, ben bir şey konuşacaktım ya.
Buyurun.
Aa, soldan da geliyor.
Benim bu emeklilik işi ne olacak ya?
Of 3. Bir dakika.
Halledeceğiz.
Sadullah abi 4 gemide birlikteyiz şu anda.
<laughs> Halledeceğiz hadi bak.
Bir tane solumuzda bir tanesi. İki
Aha.
Tamam.
tanesi birbiriyle çatışıyor şu anda.
Tamam sen tepedesin değil mi? İşaretli, güzel.
Evet.
Sen bizi işaretle.
Tek olan gemi hangisiydi, neredeydi? Onu işaret.
Şu an onun yanına biri gitti. İkisi birlikte çatışıyorlar birbirleriyle.
Tam üstüne gidiyoruz galiba şu an kaptan.
Arkamızda falan var mı?
Şu an tek bak solumuzda var. Adam bize doğru döndü. Geliyor bak, işaretledim.
Tamam. Şimdi bakın bir daha söylüyorum. O gemiye döneceğim. Tamam mı? Sıkacağız, sıkacağız, sıkacağız. Yakınına girersek Emir gemisini atla. Tıpasını çek. Döv onları, tamam mı? Ekipmanın vardır.
Tamamdır.
Sol toplar, sol toplar, sol toplar, sol toplara doldur, sol topları doldur, hazırla.
Var bir şeyler kazma.
Ön taraftan da vurun,
Hazırım.
Toplar dolu, toplar dolu.
ön taraftan da vurun, ön taraftan da vurun, kalpsiz vur.
Sıktı sıktı sıktı.
Buna küçük koyuyormuşuz.
Vuramıyor, vuramıyor bu.
Ben
Sol toplar ateş.
Ben tamirdeyim, siz devam edin.
tamam
Tamam.
Arka topa geçtim.
abi sen.
Vurdum.
Şu öndeki toplara falan ne doldurabiliyorsun veya arkadakilere?
Onlar küçük galiba.
Aynısı.
Hafif.
Abi nasıl sende?
Aynı toplar ya.
Ben tamir ediyorum abi. Hadi.
Su alıyoruz abi.
Tamam, sakin sakin.
Döndüler, döndüler. Sola döndüler.
Arkadaşlar sağ top, sol toplar, sol toplar, sol toplar. Lan sol toplar.
Tamam.
Bum.
Lan yüklenmedi şey ya. Saçmalığa bak.
Bayağı yedi, bayağı yedi. Arka top, arka top Sado. Su alıyoruz Sadullah abi, Sadullah abi.
Abi hadi. Biz yapıyoruz tamiri ha.
Ya
Sen
Tamam tamam, yapın, yapın,
abi
aşağıda işine bak abi.
sıkıntı yok.
bir şey yok abicim ya. Tamir çok sıkıcı olduğu için ben yapmıyorum ya.
Nasıl sıkıcı? <laughs> Abi.
<laughs>
Abi ben burnuma kadar suya
Hayda.
Şöyle yaparız o zaman.
gelmeden bozmuyorum ya.
Değiştirmeli değiştirmeli yaparız abi. Yani şöyle değiştirme değiştirme derken aşağısı su alırken herkes gidebilir yani su almaya
Yo yo, hayır hayır ya. Hakikaten.
Bak şurada da adam var gene.
yardıma.
Öyle bir şey olursa ben zaten çağırırım.
Adam bize tüfekle ateş ediyor.
Tamam. Tufan hoş geldin. Oyun kaç kişilik? 4 kişilik. Ama 16 kişiye kadar oynuyor. Alana bakıyorum, orası alan dışı. Hiç oraya gitmeyeceğim. Yelken kıssanıza.
Adam bize geliyor.
Tamam tamam, kısmayın yelken. Tamam kısmayın.
Sağ top.
Vurdum. Sağ toplar, sağ toplar, sağ toplar.
Ağır top kalkmıyor. Adam stop yapıyor ya.
Emir, Emir, Emir. Çok fena vurduk. Çok fena vurduk. Gemilerine girmeye hazırlan. Sadullah abi. Sıkıntımız
Hı.
Yaklaş, yaklaş.
var. Sıkıntımız var.
Hadi be, nasıl sıyırdı onu?
Tamam, tamam.
Yaklaş alt gemilerine.
Yaklaşamıyorum. Gemi çok hızlı gidiyor şu an bizimkisi. Yelken kısmamız lazım. Kıstım.
Kıstım.
Of be.
Kıstım. Sen kısma, sen kısma. Sağ toplar, sağ toplar, sağ toplar.
Vuruyoruz vuruyoruz. Şu anda arda arda vuruyoruz.
Tamam, şimdi yelken açtım. Şimdi yelken açtım. Yakında gideceğim. Oo, alan kapanıyor yalnız.
Bence gidebiliriz Alp istiyorsan.
Oy! Öldü bir tanesi, öldü bir tanesi.
Tamam.
Risk almayalım Alp, git istiyorsan.
Giriyorum, giriyorum. Hazır mısınız?
Evet evet evet, gir, tıpasını çek. Bu bize girmişler, bize girmişler, bize girmişler. Aa, beni aldı, beni aldı, beni aldı.
Nasıl girmişler? Yoklar.
Oğlum yukarıda bize girmişler. Kalpsiz aşağıda, kalpsiz aşağıda, Sado aşağıda.
Beni öldürdüler.
Vurduk, öldürdük, öldürdük, tamam.
Tamam, gemiyi kaçırın, gemiyi alana sokun. Gemiyi alana sokun. Enfrita hoş geldin, aleykümselam canım.
Tamam, tıpayı çektiniz mi?
Ölülerden dolayı göremiyorum ki.
Tıpayı çekemedim. İki tane vardı aşağıda. Öldüremedim.
Abi alanın dışına mı çıkıyoruz şu an, ben yanlış mı görüyorum?
Maviye doğru gitmeyecek miyim?
Dur dur, kalpsiz sal, kalpsiz sal. Kalpsiz sal.
Ya tamam, doğru alana gidiyoruz şu an.
Aynen doğruya gidiyoruz abi. Hiç sıkıntı yok.
Biz doğruyuz. Onlar ölecek, onlar ölecek.
Onlar var ya, bence net bitti onlar.
Adamdan bir sürü şey aldım.
Hemen hemen kendinizi toparlayın. Hemen mermilerinizi, her şeyinizi bir toparlayın. Canınızı halledin. Bu kadar fazla hatta. Birkaç tane odun alın, can alın gerekirse yanınıza.
Adamın bir sürü envanteri burada kalmış. Güzel oldu ya.
Güzel güzel güzel.
Aldım.
Toplarınızı alın, toplarınız kalsın.
Önde gemi, önde gemi, önde gemi, önde gemi.
Vur ön toplardan vur, ön toplardan vur. Sağ gemiye bulaşma. Kalpsiz Sado, sağ gemiye bulaşma. Önce ön gemiyi alalım bence.
Tamam.
Arka gemi geliyor. Arka gemi geliyor. Dayanmış geliyor.
Nasıl hayatta kalmış o ya?
Abi ön tarafı bıraktım, sağa döndüm. Sağ oyna, sağ
Tamam,
Sağ, sağ, sağ.
oyna.
vurdum onu. Vurdum onu bir kez.
Sağ oyna, sağ oyna, sağ oyna.
Tamam, vurun sağa, ben top alıyorum.
Emir gir. Emir.
Sadullah abi aşağı su alıyor Sadullah abi.
Emir gir onlara. Emir gir onlara.
Ben aşağıyı tamir ediyorum abi. Devam edin siz.
Ben de girdim, ben de girdim, ben de girdim ona göre. Ben de girdim.
Devam edin abi, ben aşağıyı tamir ediyorum.
Emir tıpa çek.
Arka. Ananı. Çekemedim ki. Çok uzun sürüyor çekmesi.
Abi kaçın, kaçın.
Abi aşağıyı tamir ederken öldüm.
Birini aldım. Birini aldım öldüm. Birini aldım öldüm.
Sadullah abi kaç, saklan.
Bizim aşağı girdi.
Sadullah abi saklan.
Bizim gemiye girdi. Bizim gemiye girdi. Bizim gemiye girdi Sadullah abi.
Şimdi nana yedik işte.
Helal Sadullah abi. İşte tamam, öldürdü Sadullah abi onu.
Sadullah abi helalsin abi, öldürdüysen devam. Abi gemi batıyor. Sadullah abi gemi batıyor.
Bizim gemiler, bizim gemiler.
Gemi batıyor. Gemi batıyor.
Tamam abi dur.
Gemi batıyor abi, ne demek dur, gemi batıyor.
Tamam adam vuruyor bir yandan.
Tamam.
Tamir ederken adam öldürdü. Bozko adamda bomba atar var ya.
Taktım tıpayı, taktım tıpayı.
Su çektim, su çektim, su çektim.
Çek, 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 çek. Taktım tıpayı.
Abi tamir, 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 batıyoruz.
Adamlar gene geliyor. Gene geliyor, adam üstten girdi.
Aa evet.
Abi tamir olmazsa eğlendik şu an.
Human After All'dan
Var var tamir.
Adam gene giriyor.
Aman.
can bas. Can basmayı unutmayın. Can basmayı unutmayın. O Alp
Aldım bir tanesini, aldım bir tanesini, aldım bir tanesini.
Can bas, can bas, can bas.
Abi acil tamir ama.
Ediyorum ben Alp.
Tamam, tamir bende.
Ha ediyor musun?
Aha, ettim ben. Su boşaltmayı şey yapalım dur.
Su
Bir şey
Tamam ettik.
boşalttım ben.
söyleyeyim mi? Fena değiliz. Hiç fena değiliz. Hiç fena değiliz. Tamirde kalın. Tamirde kalın. Hiç fena değiliz. Süpersiniz. Süpersiniz. Elinize sağlık. Elinize sağlık abi. Devam.
Bir ton adamlar gene loot bırakmış. Çok pardon.
Canımız bitti ama ya.
Suyu çek, suyu çek, suyu çek.
Yok yok var abi var.
Çekiyorum çekiyorum çekiyorum.
Bak abi var şeyimiz var.
İyi kıvırttık bence.
Tamam, nereye gidiyoruz ama? Evet ya, bugün direkten döndük ya.
160 tane ekledim abi şimdi adamlardan.
Bize gelen gemi var galiba. Abi şu an alanın ortalarındayız.
Ben topları yüklüyorum.
Sağ adamlar sıkmaya başlayacaklar bize muhtemelen. Siz de sıkabilirsiniz istiyorsanız.
Toplar dolu mu kontrol ediyorum.
Bir sürü topumuz var. Ateş edin durun ya. Bak vurdum bile bir tane. Hadi bir tane daha.
Bir tık sağa yapsa.
Çok iyisiniz, çok iyisiniz.
Aa gene vurdum adamı.
Yapıyorum.
Bu görmüyor ama ya. Bu görmüyor.
Ön toplarla vuruluyor. Gelin gelin. Ön toplarla vuruluyor.
Sadullah abi yapıştır.
Abi bir tek senin gördüğün.
Sadullah abi yapıştır, yapıştır, yapıştır.
Seninki ama o. Bir tek şu an sağ top gördü mü?
Sağ top, sağ top. Evet.
Yükseltme nasıl yapılıyordu yükseltme?
Sağa tıklıyorsun.
Nereye?
Vurduk.
Sağa tıklıyorsun abi yakınındayken.
Oğlum geminin içine sağa tıklayacaksın. Aynen yakınındayken. Ne yükseltmesiyse. O gene vurduk.
Güzel. Vur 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 vur. Buraya yaklaşana kadar canı azalmış olsun abi. Delikleri olsun.
Hepsi sıkı geçti onların. Son attıklarınızın. Hadi. Su yükseliyor bir anda. Sıkı oluyor ya.
O çi tıpayı aç, tıpayı aç, tıpayı aç, tıpayı aç, tıpayı şey kaldı.
Top blok oldu diyor.
Tıpa diyorum pardon. Ançoru çevirin. Ançoru çevirin, hareket edeceğiz, arkamıza geldiler. Tamam ben çevirdim.
Arkadan vuruyorum ben onlara.
Gemiyi tamir ediyoruz bir yandan.
Tamam ben hallettim, ben hallettim.
Sadullah
Yelken
Tamam.
alıyor.
kısıyorum.
Delik tamam. Bir daha vurdu.
Tamam abi.
Yukarıda ne lazım?
Top bloke mi oldu?
Onlar daha alan dışında.
Zinciri kırın.
Onlar daha alan dışında.
Evet, o top bozuldu.
Onlar daha alan dışında. Yelken kapat, ön yelken kapat, ön yelken durulacağız. Açın dediğimde açın ama. Ön yelkeni kapatırsanız durulacağız şu an.
Dur zincirlemişler topları.
Tamam.
Onları açıyorum.
Tamam. Tamam. Duruldum ben. Topları doldurun.
O da öyle miymiş?
Topları doldurun topları.
Tamam.
Geldi, geldi, geldi.
Hepsini.
Tamam tamam. Ön toplar, ön toplar, ön toplar, ön toplar, ön toplar.
Tamam.
Hadi vur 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 vur. Kapadın yelkeni değil mi? Kapadınız, helal.
Of. Adamın efsane gibi
Tamam.
Sağ topa
yaptığı bir şey gitti.
Şimdi sol toplar, şimdi sol toplar.
gelin, sol topa gelin, sol topa.
Tamam, aşağısı bende.
Tamam abi.
Menzile girdi. Alp sağa çevir, Alp sağa kırsana. Girmedi menzile.
Çeviriyorum, çeviriyorum, çevirdim.
Vuruyoruz arda arda hadi ya. Bat artık. 2-2 birebir kalmışız, haberiniz olsun. Özel mermiler vardı aşağıda, onları mı alsanız?
Onlarla vuruyorum şu an ben.
Sadullah abi iyi misin?
Şu an iyiyim. Birisini yardıma alabilirim şu an ama.
Tamam ben geliyorum.
Kalpsiz, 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 kalpsiz git.
Koştum koştum.
Çok delikler, çok delikler.
Hemen yelken açacağım, yakınlarına gideceğim.
Çok çok delikler.
Yelkenlerini açacağım, yakınına gideceğim. Tamam tamam. Emir yakınlarına gidiyorum, dalıyoruz.
Gelme, gelme, gelme. Ha tamam.
Ha, hallettik abi, tamam.
Pompaya bastıktan tamam.
Emir yakınlarına gidiyorum.
Tamam.
Bitti bitti.
Yes.
Kazandık be.
Bitti.
Ay be.
Evet be.
Abi sonunda ya. Ananızı belledik mi oğlum ha? Buranın gerçek korsanları kimmiş?
Ama çok belliydi. Çok iyi loot yaptık bu sefer.
O ödül de aldık. İp verdi ya.
Aa, pantolonum var artık.
Dövme aldık. Aa.
Ben dövme alamadım.
Benim
Evet
İpimi al.
Bana dövme verdi.
sevgili, bir dakika, bunu yapmam lazım. Girişi olmasa da çıkışı olsun. Sevgili YouTube, bu da böyle bir oyundu. Blazing Sails da böyle bir oyunmuş. Kazandık diye kesinlikle atmıyorum. Zaten atacaktım efendim. Chat'te highest win'leri görüyorum. Siz de yorumlarda helallerinizi eksik etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.